Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir yeni bölümü çekiyorum. Bu arada birinci sezon yapmıştım. Ben artık sezon yaptım. Ben bir tane sezon oyunu yaptım yani. Yeni üçüncü de yeni bugün yeni sezon. Önceki videomda yeni sezonda söyleyemedim. Önceki bölümde yeni sezonda zaten ama ben yeni sezon olduğunu yapacağımı unutmuşum, affedersiniz. Şimdi burada söyleyeyim, neyse. Evet arkadaşlar. Bugün ikinci sezonun yeni bölümü. Şimdi ben bunu tekrar yükleyip tekrar açıyorum. Çünkü fazla bu sürümlerden pek hoşlanmıyorum ama neyse. Evet, ilk oyuncumu bulalım. Bakalım. Bu arada 5. bölümü mü bugün yani. Bu arada ikinci sezon yapmayı unutmayın ben. Bunun ikinci sezon olduğunu yazmayı unutmayın. İkinci sezonun Şimdi az kalsın durduruyordum sanırım. <sighs> Şunu İngiliz yapmışım ya. Neyse, Türkçe çevirelim. Ay, saat oyun açıldı. Şimdi bakalım. Ben ne yapacağımı buldum. Yatay şeklinde yapacağım. Parti. 18. Buradan bir şey yapamaz artık. Şuradan da fayda yaparım. Evet ama oradan bana var. Ha, ama yok, oradan düşüneyim. Ha, yapabilirim. Bakalım ne yapacak. 2 dakika oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Kelimelerin yine sosunu çektiğim için mutlu oldum. Artık ben kelimelerin sonuna gelmek istemedim. Böyle zaten kısa videolarım var. Yani. Beğenmiyorsunuz ama lütfen artık beğenin bakın. Artık beğenin. Oyun olsa da beğenin yani. Bir kez beğenseniz ne olur mu? Beğenmeyenlerle mesela. Yani kısa bir tane video vardı. Mr. Bullet oyunu hatırlıyorsunuzdur. İşte onda o kadar kaç beğeni aldım vallahi. Size teşekkür ediyorum. Zaten bir kişi yorum yapmış da o da başka yerliymiş. İngilizce yazmış.
Ne yapsam acaba? Ne annem ne olsun? Bu oynamıyor arkadaş ya. Sen ne oynatayım? Bir daha A, R oyunu. Ne oynatayım? Herhangi. Ha. Saf yazacağım ben. Oo, 15 kelimelik parası ben almışım. Markete gidelim. Markette bunları alamıyor muyum? Ay ya, keşke burası yanlış, yönümü yanlış hatırlamışım. Döndürümü sahip bu sefer de sap demiş. Muhabbet söyledim. Parti. Bu kasa oynuyor. Efer de yani ne yazsam acaba? In club. Aman ne yapsam? O mail oyun açıldı. O mail ya. J harfi gelmiş bak. Aman yani Allah kahretmesin. Sydney. Sydney olmuyor bir. Bununla dene. Şu daveti bırakayım. Yasakla. Bir daha. Ama hayır. Gece oyun başında ben karışta şikayet ediyorum ben. Ama bu şey bu olur. Dolandırmazlar umarım beni. Aman bunu da neyse. Bu şerefsiz. Ay. Sohbeti kazanmayı unuttum. Her şeyi unutuyorum. Allah kahretmesin. Alta reklam koymayın bir daha. Sizin ben bak. Ya bir daha asla video çekmeyeceğim. Davet mi? Bunları silelim. Artık. Yazmışlarmış hiç. Neyse. Hayır. Ne yazacağım acaba? Ya. Kah ne demek? Bununla ne oynayacağım peki?
Ne var bekleseydim. Arkadaşlar galiba ay bu fazla kelime oynamayacağım. Ay an ya ne yazsın acaba? A D A N adı ata yatay yatay yazalım. 17 puan. Ç 19 puan oldu. Kaç puan aldım? 9. <sighs> Ne oynuyorsam? Get. Yok bu İngilizce. Taya ne demek? Taya ne mi? Dadı. Dadı ne demek? Bu kelimeyi bilmiyorum. Ha bak burayı yapmazsa kaju kelimesini yazabilirim. Yok jal. Jale. Jale sen ismi kadar okudun. Şimdi benim yani 8 dakika oldu. Arkadaşlar bugün biraz yoğun galiba ben. Bari hızlı oyuncu biri olsa ya. O bir tane oyun daha hızlı bitirirdim. Ne oynuyoruz mu? Tamam. Neyse. Nesne. Nesne. Adamlar güzel şeyleri kelimeleri koyuyor. Şimdi bir şey ne anlamadım. Bak oraya yapabilirim. Ya. Kol, kol, kole, kolej, kolej, evet, kokuyor. Yine.
Şu reklamları iki kez. Ben bu reklamları göstermeyin artık. Gözüm görmesin. Bu reklamı gösterme. Bunu içeriye kaplıyor. Dedim bakalım. Bir daha reklamı görmeyeyim artık. Da. Endişe. Ne yapsam şimdi ben? Bu sefer 10 dakika yakın değil, tam 10 dakikadan. Bugün sadece iki kişiyle yoğunluk çekiyorum. Bunlar çok yavaş oynuyorlar. Bakalım. Bir dakika oynamamış. <gasps> Ay ay. Bir şey olmadı arkadaşlar. Elektrik çarptı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, şey. Bu arada size söylemem gerekir ki biliyorsunuz kelimeliği bir sürü şey nerede bak. Haberlerde kelimelik yanında. Hepin amanı. Arkadaşlar bugün fazla yoğun. Bunlar oynuyorlar arkadaşlar. Fazla yapmadım bir şey ama sorun değil. Neyse. 5. bölümünde sonun geldi. 6. bölümde herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapatayım arkadaşlar. Hoşça kalın.